Arkadaşlar yeni bir modelle karşı karşınızdayız. Ee, bu modelde istediğiniz kadar ilmek atabiliyorsunuz. Modelimiz bu şekilde çıkıyor. Oldukça basit ve kullanışlı bir model. Ee, battaniye, çocuk e, battaniyesi, örtü, yani istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. yirmi ilmek atarak başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ee, geri kalan bütün ilmeklerimizi haroşa örüyoruz. Hepsini ön taraftan örerek alıyoruz. Bu modelde e, bir dönme olayı olabiliyor e, alt kısımda. Eğer o dönmeyi e, dönmesini istemiyorsanız eğer lastik de örebilirsiniz isterseniz. Bir iki sıra lastik örüp sonradan modeli yapmaya başlayabilirsiniz. Veyahut da iki sıra haroşa örüp modeli ondan sonra yapmaya da başlayabilirsiniz. O zaman e, alt kısımda dönme olmayacaktır. Modelimiz e, dümdüz çıkacaktır. Bu modeli e, ön kısımda, yani bunu, bu sıranın hemen arkasındaki sırada yapmaya başlayacağız. İlk sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi ikinci sıramıza başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. İkinci ilmeği örmüyorum. İkinci ve üçüncü ilme-, ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek çıkaracağım şimdi. Tam aralarındaki ilmekten. Bunu da örmüyorum. Sonra örmediğim ilmeği şişime geçiriyorum. Aynı şekilde ilmeği çıkarıyorum. Öbürünü de örmeden alıyorum. İki ilmek arasından ilmek çıkarıyoruz. Diğer ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Aynı şekilde. Aynı şekilde. Çok basit bir model. Çok rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. Benim elim biraz sıkı olabilir. Siz daha rahat, böyle eliniz daha yumuşaksa daha rahat yapabilirsiniz. Evet. İki ilmeğin arasından ilmek çıkarıyoruz. Diğer ilmeği alma, örmeden alıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. Çok rahat yapılabilecek bir, bir işlem. Aynı şekilde devam ediyorum.
Aradan ilmek çıkarıyorum. Diğer ilmeğimizi örmeden alıyorum. Aynı şekilde aradan ilmek alıyoruz. Diğer ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Son sıramıza geldik. Aynı şekilde en son kalan ilmeği de haroşa örüyoruz. Her sırada haroşa olarak öreceğiz biz bunu. Evet, bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi bu sırada ilk ilmeğimizi gene örmeden alıyoruz. Sonra ikişer ikişer örmeye başlayacağız haroşa olarak. Aradan çıkarttığımız ilmekle örmeden aldığımız ilmeği bir haroşa örüyoruz. Sıra sonuna kadar aynı şeyi yapacağız. Bu modelde çift sayıları tercih etmenizi öneririm. Ee, sıkıntı olmaması açısından. Yani tek çift fark etmez ama o sizin tercihinize kalmış tabii. Ama çift olması daha düzgün çıkaracaktır diye tahmin ediyorum. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar ikişer ikişer alıp örüyoruz. Düz örgü kısmına geçtiğimiz zaman modeli tekrar kurmaya başlayacağız. Ve arka kısımda da örüp modelimizi tamamlamış olacağız. Evet. Bu şekilde son kalan tek ipimizi de haroşa örüyoruz. Yavaş yavaş oluşmaya başlayacak. Şu an tam olarak belli olmuyor ama birkaç sıra örünce model kendini gösterecektir. Evet, e, şu an tekrar başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Sonrakinde ikinci ve üçüncü ilmeğin arasından ilmek çıkaracağız. Sonra ilmeğimizi örmeden şişimizi alıyoruz. Aynı şekilde Çok basit bir örnek. Bunu mesela e, battaniye yapmak isterseniz ilmekleri tabi büyüklüğüne göre, sizin istediğiniz büyüklüğe göre ilmekleri atıp bu şekilde yapabilirsiniz. Oldukça e, kalın bir battaniye olacağını düşünüyorum. Özellikle de ipinizi birazcık daha kalın seçerseniz bayağı kalın bir battaniye olacaktır. Tabi bu modelden neler yapılmaz ki? Aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilirsiniz. Evet, sıra sonuna kadar aradan bir ilmek çıkarıp diğer ilmeği örmeden alıyoruz şişimize ve en son kalan ilmeğimizi haroşa örüp örneğimizi kurmaya başlayacağız. Sonuncusunu da alıyorum. Son bir tane kaldı. Onu haroşa örüyorum. Sizin eliniz benim elimden biraz daha gevşekse daha rahat çıkacaktır. Ben biraz sıkı yapıyorum maalesef. Evet, burada işte örneğimizi tekrar kurmaya başlıyoruz. Daha doğrusu kurulmuş olacak bu sıradan sonra. İlkini örmeden aldık. Ondan sonrakileri çift çift haroşa örüyoruz. Yavaş yavaş modelimiz oluşmaya başlayacak. Örgüde pek anlatılacak bir şey olmuyor. Genelde hep aynı şeyler yapıldığı için tekrar tekrar anlatmak sıkabiliyor. Konuşmadan da sıkabiliyor videomuz. Evet, sonuna gelmek üzereyim. Sonuncusunu haroşa örüp bitiriyorum. Evet, modelimiz oluşmaya başladı.
Bundan çok şık bir süveter olacağını düşünüyorum ben. Evet. Ben e, hızlı olması açısından daha önce yaptığım bir modelin üstünden devam edeceğim. Gördüğünüz gibi. Buradan daha rahat görebilirsiniz ne yaptığımı. Sıra sıra sütunlardan oluşmaya başladı bile. Muntazam olması açısından alacağınız ilmekleri her zaman aynı şekilde aynı yönden almaya dikkat etmenizi öneririm. O zaman daha muntazam olacaktır. Oldukça basit bir model. Son sıramız. İlmek kaçtı. <laughs> Hemen ortalarından alıyorum ilmeğimi, diğerini örmeden diğer şişe geçiriyorum. Son kalan ilmeğimi haroşa örüyorum. Evet, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki ilmekler diğer önceki ilmekler gibi ikişer ikişer haroşa örüyorum.
Sırada daha birçok yeni videom olacak arkadaşlar. Ee, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bunlar şu an için belirlediğimiz modeller ama daha arkası devam edecek. O yüzden kaçırmayın derim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bitti. Bakın modelimiz oluştu. Ben çok şık olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Genelde ben kendim e, sevdiğim, beğendiğim modelleri örüyorum. Ama eğer isterseniz siz de dilediğiniz bir model varsa, öğrenmek istediğiniz bir model varsa bana e, yorumlarda yazabilirsiniz. Hazırlayıp sunmaya çalışma, çalışırım. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimiz. Beğendiğinizi umuyorum.